Kunti,
Selamlar efendim.
bugün seninle konuşmak için burada bulunuyorum. Şimdi sana bazı soracaklarım var.
Bana ne sormak istiyorsunuz?
Geçmişine ait bir soru soracağım sana. Masum bir çocuğa yaptığın haksızlığı sormak istiyorum sana. Nimeti sen aldın. Hatayı sen yaptın. O zaman bedelini neden o çocuk ödedi?
Büyük baba.
Sakın bana çaresiz olduğunu söyleme. Sakın. Ama bana gerçeği söyleyebilecek kadar kontrol sahibi görünüyordun hani? Cesur bir savaşçı. Yıllarca savaşçı olma hakkından mahrum bırakıldı. Surya'nın oğlu yıllarca bir arabacının oğlu olmanın sıkıntısını çekti. Ve yıllarca hiç işlemediği bir suçun cezasını çekti. Neden yaptın bunu? Sen sadece Karn'a haksızlık etmekle kalmadın Kunti. Aynı zamanda her adımda ve her seferinde ona adaletsiz davranmama neden oldun.
Affedin beni büyük baba. Ama anlamayacaksın. Sana gerçeği nasıl açıklayabilirim?
Beni anlamıyorsun Kunti, değil mi? Sen Hastinapur'a felaket bir şey yaptırdın. Bir savaşçı, bir arabacı olarak yaşamak zorunda kaldı. Ne bir savaşçı olarak eğitildi, ne de hakları verildi. Hakarete uğradı ve savaş alanından uzaklaştırıldı. Kardeşinin ağzı erimiş altınla dolup taşarken hem de o her an acı çekiyordu. Her an haksızlığa uğruyordu. Her an hem de. Sen yanlış yaptın Kunti. Ama şimdi ben her şeyi yoluna koyacağım. Ve gerçeği derhal herkese açıklamak zorundayız. Karn'ın senin oğlun olduğunu. Aksi takdirde bu bir felaket olur.
Hayır büyük baba. Yapma bunu. Eğer herkes gerçeği öğrenirse asıl bu bir felaket olur.
Karn çocukluğundan beri onurlandırılmadı. Kendi yaptıkları ona saygı kazandırdı her zaman. Herkese gerçeği anlatırsak bunu da kaybeder. <laughs> Sana yalvarıyorum büyük baba. Lütfen bu sırrı ortaya çıkarma. Sana yalvarıyorum.
Karnı kurban edecek bir sırrın hiçbir faydası yoktu.
Büyük baba, bunu durdurmalısın. Birbirlerinin kanını dökmelerine sebep olacaksın. Yapma büyük baba. Sen kuruların komutanı değil misin? Karnı sadece sen koruyabilirsin. Büyük baba, altı oğlumu da canlı görmek istiyorum. Şimdi bir şeyler yapmalısın büyük baba. Ve bu krizi bir an önce çözmelisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.